Akçakale'nin tek tek dağları denilen bölgelerinde yaşayan ceylanlara şahit olan bölge halkı, şimdi de ilçe merkezinde nesli tükenmekte olan alageyiği görmesi büyük heyecan uyandırdı. Akçakale Devlet Hastanesi'nin bahçesinde dolaşan alageyiği fark eden Yasin Ay adlı vatandaş hemen cep telefonu kamerasıyla alageyiği görüntüledi. Ay'ın sosyal medya hesaplarında paylaştığı fotoğraf ve videolar kısa sürede büyük beğeni topladı. Görüntüleri gören vatandaşlar ilçe merkezinde alageyik görmenin tarihi bir olay olduğunu belirterek yetkililere seslendi. Vatandaşlar alageyiklerin neslinin korunması için gerekli çalışmaların başlatılmasını istediler. Alageyik Türkiye'nin en büyük yaban keçisidir. Boyu 1,2 metreye, ağırlığı ise 100 kilograma kadar ulaşabiliyor. Alageyiklerin kürkü koyu kahverengidir ve sırtlarında beyaz bir çizgi bulunur. Alageyiklerin ana yaşam alanı ormanlık araziler ve dağlardır. Alageyik nesli tükenmekte olan bir türdür. Habitat kaybı, avcılık ve kaçakçılık gibi nedenlerle alageyiklerin sayısı hızla azalmaktadır. Alageyiklerin korunması için uluslararası ve ulusal düzeyde çalışmalar yürütülmektedir.